Arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar. Burası köyün mezarlığı. İşte karanlıkta pek gözükmüyor ama içerisi ağaçlık. Fakat enteresan bir durum var. Burada kediler hep burada bekliyor. Ve aşağı inip çıkıyorlar, inip çıkıyorlar. Ben de merak ettim. Evet, görüyorsunuz bak. Evet. Görüyorsunuz. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Evet. Hep oraya gidiyorlar. Bak. Orada ikinci kedi. Pis, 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 pis. Bu da üçüncü kedi. Yalnız ben burada 5-6 tane kedi gördüm. Fakat özellikle şuraya iniyorlar. Oraya girebilirsek biraz sıkıntılı, biraz tehlikeli ama bakalım geçebilirsek. Şurada bir delik var gibi. Ses geldi. Şurada bir telde yırtık var. Bismillahirrahmanirrahim. Telde yırtmışlar. İçerisi mezarlık. Ya, gireceğiz. Evet, burada bir mezarlık var. Kediler buraya girip çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ya ehli kubur. Şöyle gezelim. Kedileri görebilirsek eğer. Fakat biraz sıkıntılı yer. Evet. Evet, orada gördüm. Orada üç tane, iki tane kedi var. Evet. Şuradan buralar hep dağ. Burası ağaçlıklar. Evet. Evet, gözleri görüyorsunuz. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Evet. Şu taşların olduğu yerler hep mezar. Of, orada bir şey var. Orada bir şey var. Evet. Çarpacağız, hadi hayırlısı bakalım. Orada bir şey var. Siz de gördünüz mü?
Evet, yanıp yanıp sönüyor. Sanki iki tane göz. Evet, iki göz. Fakat bu kedi değil. Biraz daha yanaşacağım ama kayboldu şu anda. Sen kimsin? İşte oradaki mezarlıklar. Mezarlıklar, mezar taşları. Biraz yanaşalım. Madem bu tehlikeyi göze aldık. Orada bir şey var. Bir ses geldi. Orada evet, kedinin biri de orada. Evet, burası biraz tehlikeli arkadaşlar. Biz geldiğimiz yoldan çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Keşke biraz daha ileri gideydik ama şu ileride şuradan ileride sıkıntı vardı. Ama merak ettim açıkçası. Bak hala kediler görüyorsunuz bak. Kediler görüyorsunuz bak. Aşağı kaçıyorlar. Beni görünce aşağı kaçıyorlar. Merak ettim açıkçası.